Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Bugün ikinci dokunmatik zil anahtarı devremizde çalıştırmış bulunuyoruz. Yalnız bu sefer Wiko Novella S serisi yerine Günsan'ın Ecoana Slim Touch dokunmatik normal anahtarını kullandık. Dokunmatik tabi. Yalnız bu projede farklı olarak bir tane adaptörün iç devresini kullanmak istemiştik. Yani dış kutusunu iptal ettik. 12 volt artı eksi çıkışını ve 220 volt girişini dışa çıkardık. Arkasının izolasyonunu silikonla yaptık. Şayet üzerindeki kondansatör değeri çok düşük olduğu için zaman gecikmesi bize yeterli olmadı ve devre saçmalamaya başladı. Bu nedenle yine normal klasik LED trafosu kullandık. Tabii şu anda bu büyük bir LED trafosu, yani yaklaşık 4.2 amper değerinde, bize yaklaşık 2 amperlik olan da yetiyor. Amacımız yani yerine sığabilmesi için mümkün mertebe en küçük kasalı olan modelini almak. Onu da en kısa sürede temin edeceğiz. Yine çıkış kısmına, zil uçlarının bağlanacağı kısma ben ölçü aletimi buzzer kademesinde bağladım. Yani ölçü aleti bip sesi verecek zil çaldığında. Çalıştırıyorum şu anda devremizi. Yaklaşık bir 2 saniye falan ayarlanmış durumda. Onu da daha önceki devremizde söylediğim gibi şurada üzeri metal olan gördüğümüz mavi renkli trimpotumuzu saatin aksi yönünde çevirerek süreyi kısaltabiliyoruz. Saat yönünde çevirerek de süreyi uzatabiliyoruz. Tekrar çalıştırıyorum şimdi. Gördüğünüz gibi şu anda tekrar çalıştı. Bir daha basıyorum. Gördüğünüz şekilde anahtar yine resetleniyor. Üzerinde mavi ışığı yandığında tekrar kullanıma hazır hale gelmiş oluyor. Son kez deniyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.